Bismillahirrahmanirrahim. Yıkanmak orucu bozar mı? Banyo yapmak orucu bozar mı? Buradaki temel felsefe şudur. Oruç yeme, içme ve cinsi münasebetten uzak durmaktır. Dolayısıyla yıkandığımız sırada boğazımıza su kaçmadığı takdirde orucumuz bozulmaz. Cunup iken tutulan oruç geçerli midir? Cunup iken, yani imsaktan önce, sahurdan önce cunup olan bir Müslüman, mümkün mertebe imsaktan önce, sahur bitmeden banyosu yapması daha doğrudur. Fakat yapmadığı takdirde de orucuna herhangi bir halel gelmez. Gerek imsaktan önce, gerek imsaktan sonra ihtilam olan bir Müslüman orucu geçerlidir. Orucuna herhangi bir sıkıntı gelmez. Ancak imsaktan sonra, artık ezan okunduktan sonra bir kimsenin cinsi münasebetten uzak durması, kendi isteğiyle cunup olma durumundan uzak durması gerekir. Bu orucunu bozar. Bir diğer sorumuz, mesleği gereği sürekli olarak yolculuk yapan kişi oruç ibadeti nasıl yerine getirebilir? Sürekli yolcu, kamyoncu, şoför, sürekli yollarda. Bu insan nasıl oruç farziyetini yerine getirebilir? Allahu Teala Celle Celaluhu la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Hiçbir nefsin taşıyamayacağı bir yük Allah yüklemez. Dolayısıyla işi buysa, bundan başka bir işi yoksa ve Ramazan ayında da çalışmak zorundaysa bir Müslüman ve yolculuk yaptığı sırada oruç tutması kendisi açısından mümkün değilse oruç tutmayabilir, tutmayacaktır ve daha sonraki zamanlarda müsait, Ramazan ayından sonra müsait bir zamanda tutamadığı gün sayısı kadar orucunu kaza edecektir. Orucu bozan şeyler nelerdir? Temel şey, orucu bozan temel şey mideye bir şeyin girmiş olmasıdır. Yani yeme içme ve bir de cinsi münasebetten uzak durmasıdır. Bunlar orucu bozan şeylerdir. Sigara, nargile ve haplar da aynı şekilde orucu bozar.
Bazı durumlarda oruç bozulduğu takdirde sadece kazası yeterlidir. Bazı durumlar vardır ki kaza yetmez, bir de onun kefareti vardır. Kasten yeme, kasten içme ve kasten cinsi münasebetin olması durumlarda oruç bozulur ve kaza yetmez. Kazayla beraber bir de 2 ay üst üste daha sonra oruç tutma kefareti vardır. Unutarak yemek içmek orucu bozar mı? Bir Müslüman unutarak oruçlu olduğunu bilmeden, fark etmeden bir şey yerse, içerse, doya doya yerse, içerse de orucu bozulmaz. Orucu kasten bozmanın hükmü nedir? Demin onu ifade ettik. Orucu kasten bozmak bir mazeret olmadığı halde, bir rahatsızlığı, bir sıkıntısı olmadığı halde, hani oruç tutmamaya sebep olan mazeretleri saydığımızda o mazeretlerden biri yoksa ve kasten orucu bozarsa bu Müslüman daha sonra hem kaza yapacaktır o günü hem de kefaret verecektir. Diş fırçalamak orucu bozar mı? Bu soruluyor zaman zaman. Evet, mümkün mertebe imsak saatinde, imsaktan önce dişlerimizi fırçalayalım ve artık bitirelim. Ancak gün içinde de ihtiyaç duyabiliriz diş fırçalamaya. Öyleyse diş fırçalamak orucu bozmaz. Kusmak orucu bozar mı? Böyle bir soru da sıkça sorulan sorulardandır. Bir insan kasten ve ağız dolusu kusarsa, kasten ve ağız dolusu kusarsa orucu bozulur. Aksi takdirde bir rahatsızlığından dolayı bir mide bulantısıyla kusarsa ve veya kasten de kusarsa ama ağız dolusu değilse bu durumlarda oruç bozulmaz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.